don't take anything off. I mean, just yet.
<laughs>
Have a nice flight.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kerimcan Durmaz'dan Vida Loca'yı izleyeceğiz. Abi biliyorsunuz normalde artık K-pop, sadece K-pop dinlemiyoruz. Öncesinden de böyle farklı poplar dinliyoruz. Ama Türkçe pop hiç dinlemedik yani. Neden olmasın abi? Niye Türkçe pop dinlemeyelim? Bir tek kendi ana dilimiz. Bugün Kerimcan Durmaz'ı izleyeceğiz abi. Öncesinde ben Peşinde'yi izlemiştim geçenler cidden 8 ay yani. Geçenler dedim. 8 ay kadar falan oldu. Yani izleyelim bakalım abi nasıl bir şeyler bekliyor bizi. Görelim, let's go. Abone olma, beğenme işleri sizde abi bu arada. Daha fazla abi Türkçe şarkı dinleyebiliriz bu arada. Ben normalde Türkçe şarkı pek dinlemem ama sizin istiyorsanız abi yorumlarda belirtin. Veya söyleyin abi şunu deneyelim, abi bunu deneyelim falan diye. Direkt izleyebiliriz. Geçelim. Kaca.
Ladies and gentlemen, or whoever you are, welcome on board.
Wow.
This is your captain speaking. Fasten your seatbelt because you are in for a fun ride of the Locales.
Aman.
We are now ready for takeoff. However, don't take anything off. I mean, just yet.
<laughs> Okay.
Have a nice flight.
<laughs> Okay. Bu ne? K-Air, Kerimcan Air mi kanka? Oha, omuzları falan geniş ha. Baya baya vücut da çalışıyor belli yani.
Girerim moda party her an vida loca.
Ama
Girmem o yola artık, çizdim yeni rota.
bu Vida Loca şey değil mi abi?
Giydim Bottega, üstüm başım limonata.
İspanyolca bir kelime değil mi? Okay.
Kollarımda bak Harry Winston G pırlanta. Bilir beni hepsine sorsan, uçak modu hep telefonda.
Uy, bit güzel girdi.
Sahneler her günüm sold out. Gülüyorum hep inadımdan, arar beni bulamaz.
<laughs> Okey.
Hiç sildim çoktan hepsi mazi.
Yani normalde nasıl desem sesi mükemmel değil ama hani ya, sistemde veya direkt platformda o kadar çok kötü şarkılar çıktı ki bu bana kötü gelmiyor abi, öyle diyeyim size. Biliyorsunuz yani kendiniz de şahit olmuşsunuzdur illa.
Paralarım cep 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 cep. Yaşattığım hepsi mazi. Paralarım cep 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 cep.
Hey, okey.
Yaşattığım cep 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 cep. Çıkardım yükseklere yine.
Bu arada dans koreografi cidden iyi oldu diyecektim.
Nefesi yok çözdüm denklemi.
Wow.
Rahatsız ettim belli ki.
Çok asil ve kendisine has bir havası var ya bu arada.
Umursamam artık kimseye. Başardım kurdum
Bu arada Kerimcan böyle belli bazı kişileri temsil ediyor bence. Hani nasıl desem rahatlığı ve hani durumu ve yaşantısı biliyorsunuz Kerimcan'ın. Bu duruma biraz daha öncelik ediyor bence Kerimcan.
düşlere. Gördüm o sahte gülüşleri.
İnsanlara cesaret de sağlıyordur yani.
Bozdum oyunları ezbere. Yetmedi yüksel seslere. Girelim moda party her an vida loca. Girmem o yola artık, çizdim yeni rota.
Ama şarkı benim tabii dinleyebileceğim bir şarkı değil gibi duruyor. Klibi güzel.
Giydim Bottega, üstüm başım limonata.
Klibi uğraşılmış belli, okey. Ama açıp yani pek dinleyebileceğim bir şarkı değil.
Kollarımda bak Harry Winston G pırlanta.
Öyle gözüküyor.
İçim rahat, benimle Açıldı fark daha ikinci part.
Beat hemen çok güzel.
Gece yak, yakın temas.
Aman.
Ağır gelir sana benimle dans.
Okey, bu sahne çok epik olmuş bu arada.
Hasetlerin sonu kafam dolu.
Wow.
Beni arar durur, söyle nedir konu?
Ne oluyor lan? Nasıl bir harekete denk geldik ustam?
Bütün gözler üzerinde döner durur. Bana söyle ederin ne? Tamam kabul. Çıkardım yükseklere yine.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, çözdüm denklemi. Rahatsız ettim belli
Bu şey değil mi abi? Hollywood şarkıcıların direkt Amerika'daki biliyorsunuz. Onların böyle yarattığı şarkılar gibi değil mi ya? Katy Perry falan da mesela böyle çekimleri falan vardı.
ki umursamam artık kimseye.
O vibe'ı verdi bu arada cidden.
Başardım kurduğun düşleri. Gördüm o sahte gülüşleri. Bozdum oyunları ezbere.
Kalite var yani.
Yetmedi yüksel sesleri.
Wow. Okey.
Girelim moda party her an vida loca.
Okey.
Girmem o yola artık, çizdim yeni rota.
Koreografi iyi yaptılar he.
Giydim Bottega, üstüm başım limonata.
Kendisi de dans sesi olurmuş bence ama bir tık ya. Belki yani tamamına değil de en azından bir kısmında belki dans edebilirmiş.
Kollarımda bak Harry Winston pırlanta.
Saçları da güzel bu arada, iyi olmuş. Beat manyak ya. Beat çok iyi. Reis, ne yapıyorsun kanka? İçeride insanlar bekliyor. <laughs> Ne oluyor lan? Wow, okey. <laughs> Ne oluyor lan? Ha, bitti herhalde. Ha, okey. Genel olarak şey yani kim yanmıştır kim yanmamıştır ardından. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla Türkçe pop gelmesini istiyorsunuz abi yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay.